Evet abi, şimdi 12 uçağıyla Atina'ya gidiyoruz. Bir şeyler söyle abi ya.
Abi günaydın öncelikle, ben yeni katıldım arkadaşlar. Bizleri bekliyor. Diyecek başka bir şey yok.
Manyak bir gün bizi bekliyor, evet. Evet arkadaşlar, havalimanına gidiyoruz.
Dostum, ooo, saçlar fena oldu.
Say hi kanka.
Hello.
Metrodan daha kısa sürecek uçuş.
Harbi ama.
Metroda bir saat geldik ama.
Metrobüs çok kötüydü. İstanbul'da yaşayanlara Allah sabır versin. Haydi bakalım. Evet abi, su alıyoruz havalimanından. Havalimanındaki yiyeceklerin fiyatları böyle. Görüyorsunuz. Ama hepsi baya güzel görünüyor yani. Evet abi, gidiyoruz.
Ben de çek.
Ege Fitness, back in business, actually always in business.
Hey.
Çok heyecanlıyız.
Uçağı gösterecektim ama uçağın olduğu yerde cam yok herhalde.
Atina'ya gidiyoruz.
Gösteremiyoruz.
<laughs> Cam yok.
Arkadaşlar merhaba. Sırf Yunanız diye şu an 20 dakikadır falan bir Lübnan uçağı geçti. Bir de Türk Hava Yolları uçağı geçti. Kalkış yaptılar.
To flight TK999 non-stop to Istanbul. Oh yeah.
Şu an geldi.
Şu an kalkıyoruz arkadaşlar.
Kalkış gerçekleşsin inşallah, şeye çarpıp düşmeyiz.
Sen ne olsun istiyorsun sen? Neyin peşindesin sabahtan beri ya? Allah Allah.
Tamam.
Saç kontrol tamam. <laughs> Tamam abi, kalkabiliriz. Haydi.
Bu gece o son dumanı alabilmek için yine uyumadım. Bir gün daha gerideyim bebeğim, bu benim işim, anladım. Seyahat, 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 hep farklı farklı diyarlara, uçurumlara ve virajlara.
Evet, şu an Allah saçım iğrenç.
Evet abi, şu an Yunan otobüsündeyiz.
Evet, şu an otobüsteyiz. İnşallah otele gideceğiz.
Aynen öyle. Otele gitmeye çalışıyoruz arkadaşlar.
Otobüste herkes Yunanca konuşuyor.
Şöyle Yunan otobüslerini görelim.
Kimse İngilizce bilmiyor.
Allah arkadaşlar, şimdi Yunanistan'da bir markette sıradayız. Şöyle bir şeyler aldık.
Alkan'ı buradan görmüştünüz.
Bunu çektim çektim.
Ha.
Yapay çekim mi? Şöyle Yunan simidi aldık. Yunan simidi aldık.
Ben de şöyle bir şey aldım.
Oğlum ya.
Ben de böyle bir şey aldım. Ekmek herhalde, bilmiyorum. Bakacağım.
Şeyden uzak durun dayılardan beyler.
Evet abi. Şimdi Yunanistan'da Atina'da tren mi alacağız?
Dostum tren alacağız şimdi, tren bileti alacağız. Atina'da tren bileti alacağız.
Evet, tren bileti alacağız. Şimdi buranın metrosuna biniyoruz.
Kaç lira bilmiyorum.
İnşallah bineceğiz. Hadi buyur, cüzdan yok.
Tren yok. Tren alacağız.
Tren yok. Tren yok.
Birlik içinde biri birini unutursa böyle bulun. Tamam mı?
Evet.
Tamam kardeşim, sen orada kal.
Aynen öyle. Hadi bakalım. Tren maceramız başlasın. Evet.
Ananı avradını
Anasını avradını sikesen Necip yani.
kardeş.
Abi sinematik.
Avrupa'ymış. Avrupalı da bu.
Arkadaşlar hepinize merhaba.
Aa beyler Gyros, Gyros.
Şu anda Monastiraki meydanındayız.
Mülteci çok fazla.
Geri zekalı Araplarla uğraştığımız için cüzdanları hemen montların iç ceplerine koyduk. Çünkü bu orospu çocukları dızlar.
Ceplerine koyduk.
Aynen öyle. Şurası bayağı güzelmiş.
Bence
Efe, şu tepenin adı neydi la?
Hocam Akropolis.
Kanka orası
Akropolis, evet anlat kanka.
ağırdı.
Akropolis'in tarihini bir anlatır mısın?
Akropolis tepesini görüyorsunuz arkadaşlar.
burada var ya ne savaşlar dönmüş amına.
Akropolis'in tarihi çok yoğun. Ya, o kadar yoğun ki ben anlatamam.
Aynen.
Bayağı bir yoğun.
Evet.
Bayağı bir yoğun bir tarihi var.
Kanka burada savaşlar olmuş işte. Ona saldırmışlar, buna saldırmışlar falan filan falan filan. Bu.
Aynen öyle. Ve biz bu... Tamam kardeşim, şuraya da zoom atayım.
Berkay'ın büyük büyük dedesi burada yapılan savaşlardan sağ çıkmış. Üstün başarıları sebebiyle onu Sivas'a derebey olarak yollamışlar.
Yok ya.
Aa.
Bir süre Sivas'taki bütün insanlardan haraç toplamış. Tam bir orospu çocuğu.
Hey. <laughs>
Aa.
İşte test var. <laughs> Ver kadar çocuğu.
Hadi yemeğe geçelim o zaman.
Hadi bakalım.
Hadi o zaman.
Şöyle yapalım. Bak yemeğe geçme işini şöyle kapatalım.
Kapat abi. Tık tak. Evet, yemeğimiz. Is good? Is good? Yeah, very nice. Is good?
Yes.
Nice.
Yavaş yesene amına koyayım, benden alan var.
Perfect, perfect. Is a kebab?
Yeah.
Yeah, kebab is gyros. Gyros is like I mean döner. Yeah.
Ya siktir git.
Böyle.
Atina'nın göt deliği herhalde burası ya.
Atina'nın göt deliği lafı geldi.
Atina'nın göt deliği kardeşim.
<laughs>
Şuraya bir zoom alır mısın? Sen orayı zoomlayınca müzik sesi de yaklaşacak.
Evet. Müzik eşliğinde metro beklemece.
Abi burası Monastiraki istasyonu. Bura yani böyle merkez.
Müziğiyle ünlü galiba abi.
Abi Araplarıyla ünlü benim gördüğüm kadarıyla. Çünkü biz inerken de şimdi bineceğimiz zaman da
Araplarıyla ünlü. Evet, evet. Şimdi bir Arap arkadaş anlatsın. Arap.
<laughs>
<laughs>
Benden amına koyayım.
Yakınlaşırsa bir tane Arap bulduk.
Benden 50 tane var. Hepsi müzik dinliyor. Bunlara kimse bir dur demiyor.
Aynen.
Ama İmamoğlu gelsin onlara da yapacağım.
O zaman
<laughs>
Yeah.
Bum bam bam.
Yoğun kokuyor lan. Yeter oğlum yeter, kapat.
Abi evet.
Kestik.
Kanka.
Evet, 3 tane Baileys var. 3 Baileys alayım.
Efe Bey bize Baileys yapıyor kanka.
Şimdi bence beğenmeyeceğiz ya.
Bir şey diyeceğim.
Öyle bir vibe aldım bir anda.
Kanka YouTube'daki arkadaşlara ne diyeyim kanka? Kanka mı diyeyim?
Kime?
YouTube'daki arkadaşlara.
Beyler de arkadaşlar da. Al dostum.
Neden? Bu ikinci kötü mü amına koyayım?
Aynen öyle.
Evet abi Baileys'imiz geldi. Abi bu Nescafe'ye benziyor.
<laughs> Gel hadi.
Ağır gelirse süt eklerim. Ben beğendim.
Ya.
Evet, bunun içinde içki var, Baileys artı süt. Ortam böyle.
Hocam market sırasındayız. İki güdüm şey alacağız. Çene çalıyorlar pastaya. Varsa yoksa posiste.
Aynen öyle.
Ondan sonra neydi?
Ne bileyim.
Bakalım bakalım ne almış Efe.
Kalimera, Malaka.
Kruvasante. Berkay ne almış?
Aç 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 bu adam aç.
Simite, simite.
Semile gönder.
I make you simite. And this one. And Eren is simite.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar merhaba, şu anda metrodayız. Şu an akordeoncu girdi metroya. Müzik yapıyor. Alper çok ısrar etti çekeyim diye. Biz kerizleneceğini düşünüyoruz. Götün yiyorsa döndür Alper videoyu.
Επόμενη στάση, Πανεπιστήμιο. Next station, Πανεπιστήμιο.
Yemedi arkadaşlar. Gözüküyor ki.
Geliyor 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 geliyor. Şu anda sağımızda gördüğünüz Akropolis kalesini görüyoruz.
Kanka sağdan yürüyor olabilir mi? Sağda yürü.
Aynen öyle.
Bu kale milattan önce 950'de yapıldı.
At amını götten at. <laughs>
Yok oğlum, gerçek mi?
Ankara Kalesi, Ankara Kalesi.
Kanka milattan önce 950 mi daha geri?
Bunu ünlü mimar.
Milattan önce 900 mü?
Bunu sus lan sen.
Hadi buyur söyle.
Rehber benim.
Söyle söyle, hangisi daha
Söyle hangisi?
900.
söyle.
Bunu ünlü mimar Alakastro yaptı.
Değil.
Evet, girdik içeriye.
Eren bir yürüme, Eren bir yürüme.
Adam İstiklal Marşı'nı bilmiyor kanka ya.
Yürüme bir ama.
Ha.
Akropolis abi, gördüğünüz üzere.
Tırt ya. Hadi çıkar.
Normal normal bir kale ya. Ve buraya 10 euro verdik amına koyayım.
Fotoğraf falan çekti.
Kanka iniş zaten buradan ineceğiz ya.
Kişi başı 10 euro arkadaşlar.
En son mu yapalım, şimdi mi yapalım?
O değil de Beko. Pardon kanka, çok iyi çıkıyor.
Bakayım nasıl çıkıyor.
Beko harbi. Kanka vlog'dan kendine SS alırsın.
Oh my god. Teker teker öyle mi çıkalım?
Devam edeceğiz.
Hadi devam.
Sofokles'e de düşünür falan bir şeydir.
Evet.
Aa beyler şu arkaya baksanıza.
Aynen abi.
Burada Menender'in bir yapıtı var.
Aa.
Tepeden ne güzel manzara çıkar. Alper bir de arkayı çek kanka.
Çekeyim.
O manzara şimdiden böyle.
Tepede var ya.
Arkadaşlar. Evet konuş.
Her şey bir kere olur.
Her şey bir kere konuşulur abi. Duyulanlar duyuldu, duyulmayanlar duymayanların problemi.
Aynen duymayanlar anlasın.
Konser alanımızı göster.
İlk 20 kişiye, ilk 20 kişiye ön protokolü ayırdık.
Ön protokol tribününde.
Şu ilk çember ilk 20 kişi için.
Aynen öyle.
Foto çekimleri başlasın Akropolis'te.
Akropolis'te fotoğraf çekimi son hızıyla devam ediyor.
Evet, yine şu tiyatro yapılan alan.
Çok güzel hareketler bunlar. 2'nin gösteri alanı.
Aynen. Haftaya bu arada buraya gelecekler. Tam şu ortada sahneleri var.
Burada da. Oğlum burada bir şeyler dönmüyordur herhalde değil mi ya?
Ne gibi kral?
Konser gibi harbi.
Dönmüyordur, baksana kapatmışlar.
Burada döndüremezler kanka, çok eski bura.
Tellerle kapatmışlar. Polis tepesi. Şurası deniz. Ege Denizi. Şurada manyak bir olimpiyatların yapıldığı yerler var. Tam şurası galiba. Şurada güzel bir yer var.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. İkinci kameraman Eren Ömür. Meyhaneden önce ufak bir trekking yapmaya karar verdik. Macera atıldık. Alper, Berkay ve Efe önde gidiyor. Şu an çok gizemli yerlerden geçiyoruz. Ayakkabı biraz girdi.
Gittiğimiz yola
Şu an biraz sıkıntılı yerlerdeyiz. Her an ayı, yılan, timsah falan çıkabilir. Bakacağız. Yol ayrımına denk geldik. <laughs> Şöyle. Macera dolu Yunanistan. Devam ediyoruz. Efe garip yerlerden <laughs> Efe ölüyordu. Çektim. <laughs> Böyle gidiyoruz. Dur kaymaz kaymaz. Arkadaşlar şu anlık iniyoruz yavaş yavaş. Kanka düşmeyeceğim. Alper iniyor, ayakkabıları çek.
Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter.
Kapattık.
Arkadaşlar şu anda trendeyiz, Omonya'dayız. İnanılmaz bir kalabalık var.
Zombiler istila etti. Çok kalabalık.
Yani bu kalabalık böyle bir şey olamaz.
Şu an direkle birleştim.
Böyle bir şey olamaz. Evet, Eren direkle birleşti arkadaşlar.
Artık direkt oldum.
Eren artık striptizcilik yapacak.
Yes. Arkadaşlar.
Selam. Çok zor durumlarda yolculuk ediyoruz şu an.
Kalabalık.
Otobüsten indik.
Niyesini anladım, niyesini.
Niye? Çünkü Efe ve Eren arkadaşımızın tuvaletleri geldi.
Ben mi? Ben mi?
Tamam, Efe arkadaşımızın tuvaleti geldi. Sonra Eren de tuvalete girdi.
Efe altı işeceğiz için otobüsten erken indik.
Aynen, Efe sıkıştığı için. Biraz da bebeklik yaptığı için erken indik.
Şimdi <laughs> Bebek Efe. Şimdi ebesinin şeyine kadar yürüyeceğiz.
Şimdi yayan 500 kilometre yolumuz kaldı.
<laughs>
İnşallah meyhaneye varabileceğiz.
Kapattık.
Kapatıyoruz. Üşüyordum.
Arkadaşlar selam. Bu kim oğlum? Şakalar. Şu anda geleli ne kadar oldu?
Bir saat falan, 1,5 saat.
1,5 saat falan oldu. Meyhanenin 1,5. saatindeyiz. Alper feci halde sarhoş arkadaşlar.
Yok abi sarhoş değilim.
Kustu az önce.
Sarhoş sarhoş.
Sadece iki şey içtim.
Gözlere bak gözlere.
<laughs> Sadece iki şey içtim. Kanka şuraya mı bakıyorsun sen konuşurken sağa mı? Kendine mi?
Ekrana bakıyorum, kendime bakıyorum.
Bence de.
Diğer türlü çok zor.
Şimdi arkadaşlar
Bunlar Eren'le Berkay arkadaşlar.
Ben Royal kullanacağım arabayı.
Yemeklerimizi yedik. 20 euro acayip ucuz bir yer.
Aynen.
Çok iyi yemekler.
Kafayı yersin.
Kalamar favorim.
Ya
Shrimp sevmedim.
rakı bile dahil.
inanılmaz. Şunu kim söylediyse yesin artık. Amına koyayım.
Evet, şöyle bir karides Alper söyletti. Kaldı böyle mal gibi.
Ama neden biliyor musunuz? Kafasını şey yapmamışlar ama.
Ayırmamışlar.
Ya şunu ben nasıl yiyeyim? Karidesin gözü var burada yani.
Gözü var.
Bunu yiyemiyorum.
Şunu çeker misin? Salata çok güzel. Salata kesin yiyin. Mix salat.
Aynen. Midye almayın arkadaşlar. Midye
Bir
Midye almayın.
önermiyoruz.
almayın şundan söyle. Bu bayağı iyi.
Arkadaşlar vlog kamerasının şarjı bitti. O yüzden ben devam ediyorum vlog, başka vlog kamerasından.
Eren vlog çekmemiş abi.
Kardeşim sakin ol. Ne diyordum?
Eren eli tutuyor kanka.
Caciki var. Çok güzel kardeşim. Cacık çok farklı. Burada Efe dördüncü kadehinde kardeşim.
Sağlığınız arkadaşlar. Dörtlü anamdan yok 8 kanka.
4-4.
Ben bitirdim.
Alper burada ilk kadehten sonra böyle oldu.
Hatta sizin huzurunuzda Yunan rakısı nasıl konur izleyelim.
Evet, izliyoruz. Rakın adabı arkadaşlar.
Oğlum kanka bir durdur videoyu.
Ver ben sana koyayım kanka.
Evet, başla.
Durdur videoyu. Birazcık bak göz kararı. Hafiften doldurdum.
Yeter yeter.
Ne oldu?
Evet Alper, devam et.
Bak
Adabı bu mu adabı?
bir orospuluklar düzenleniyor bana da hadi bakalım.
Bu mu adabı?
Bu mu adamı? Ben sek içiyorum amına koyayım.
Allah.
Olmaz abi olmaz.
Amına koyayım ben tek içiyorum.
Siktirsin oğlum.
Bakın rakı içirirken küfür edilmez.
Siktirsin amına koyayım. Ben sek içiyorum.
Bakın rakı içirirken küfür edilmez.
Böyle bir tane şöyle bir arkadaşımıza kadeh tokuşturdum.
Hop yarasın kardeşim. <laughs> Gözlere bak.
Biraz ağır tabi.
Evet.
Peki Alper'im, içtikten sonra yudum aldıktan sonra ne diyoruz?
Elhamdülillah.
Afiyet olsun.
Hosiste.
Sos
Ne diyoruz Berkay?
Komple kalimera.
Kalimera
Evet, hemen gösteriyoruz.
Gösterelim ne diyormuşuz? Opa.
Hopa.
Hoppa.
Hoppa. <laughs> Evet, şu an bu kadar. Birazdan devam edeceğiz. İyi günler.
O zaman yolda falan görüşürüz. Hem de bizim tarzımız o.
Merhaba arkadaşlar.
Var böyle
Hayır bro. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda çıktık meyhaneden. Otobüse doğru yürüyoruz.
yarım saattir yaklaşık.
Bence puanlayalım meyhaneyi hemen hızlıca.
Ben vallahi 10 üzerinden 9'umu verir giderim kanka.
Abi ben
9 verdi. Pardon, ben özür diliyorum. Bir puan nereden kırdın kardeşim?
Ya o da balığı tam tadamadım ya. Daha balığı
Balık az geldi.
daha balığı yemeden.
yemeden salatayı yedim işte.
Balık az geldi. Evet. Efe Bey buyurun. Allah, Efe bayıldı.
Pardon ben vereceğim.
Hocam ben 8 veriyorum.
Evet.
Fiyat performans olarak 10 üzerinden 35 falan ama yani şöyle bir ağrı kanka ağzıma soksaydın.
Evet. Evet, evet, devam et.
Yemekler tadları 8'likti ve menünün de hani açıklığı yani nasıl anlatayım? Menü çok kalabalık değildi.
Hadi amık ya.
Menü dardı abi. Az yiyecek var.
Menü dar dedi. Evet, tamam. Devam et.
Kanka evet.
Pardon, pardon. Biraz daha şöyle.
Kanka şimdi dur, dikkatim çok dağıldı.
Evet. Dinliyorum.
Kanka 8 veriyorum. Neden?
Evet.
Çünkü birincisi karidesin kabuklarını soymadan. Oğlum yatay çek ya.
Sakin ol.
Karidesin kabuklarını soymadan getirmişler.
Soymadan. <laughs> Evet.
Bir puan oradan kırdım. Bir puan da
Oo, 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 küfür yok. Hey, hey, bip.
şişe su bir sürahi su istedim. Su, normalde sınırsız getirmediler. Okey dedim.
Kanka ben duymamıştım onu ama.
Hayır adam okey dedi, getirmedi.
Tam kaç verdin ya? 8 mi?
8.
Tamam. Ben iyiydim yani. Ben de 9 veriyorum. Bir puan da rakı çok sevmiyorum o yüzden.
Yapma ya.
Allah.
İyi de o.
Allah, ablaya çarptım, pardon abla. <laughs> Abla.
Siknomi.
<laughs> Signome, signome, signome. Abla özür.
Bu arada siknomi demek affedersiniz demek arkadaşlar.
Sonra 9 veriyorum çünkü ben rakı çok sevmiyorum. Onu da o yüzden kırdım.
Ve son bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Günü artık kapatıyoruz. Yarın yeni bir güne başlayacağız.
Evet.
Katıl butonu yapacağım. Çünkü neden?
Evet.
Katıl butonu bu Eren arkadaşımızın dil kursunu karşılayacak.
Aç mı kalalım?
<laughs> Aynen Türkçe
Taş mı yiyelim? <laughs> Evet.
diyeceğiz.
Şu an bu kadar. Eve inşallah gidebiliriz.
Evet.
Şu an saat kaç?
Evet.
9.30 falan.
Evet.
İnşallah otobüs ve metro falan vardır. Gidebiliriz inşallah eve.
Aynen öyle.
Selamlar arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda neydi Alper?
Atina Agorası'ndayız arkadaşlar.
Atina Agorası'ndayız arkadaşlar. Şöyle bir yapı.
Arkamızı bir göstereyim.
Çok büyük. Bayağı büyük bir yapı. Anıtkabir tarzı bir şey ama Anıtkabir'den bir tık daha kötü. Evet anlatın, evet anlatın.
Bir Fatih okuyalım.
Bak.
Evet.
Şu şeylere şu an ben biraz minik bir zoom yapıyorum. Hop, biraz yukarı kaldır telefonu kardeşim.
Tabii ki. Şunlar, evet görüyorsunuz.
Minik detaylara dikkatler.
Burada göt.
Bakın ben elimle gösteriyorum görüyorsanız.
<laughs> Burada çeşitli fantastik şeyler yaşanmış. Görüyorsunuz.
Şimdi şunu da çek Eren.
Neyi kardeşim?
Kedi var.
Bir tane kedi var burada. Yunan kedisi. Bakın bakın pıs yapınca dur şey yapmıyor. Yes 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 yes. Yes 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 yes. Bak gördünüz mü?
Dino, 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 Dino gel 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 gel.
Yunanca biliyor.
Aynen yasas.
Türkçe bilmiyor kedi.
Arkadaşlar selam.
Daha sonra bakın geçen günler şuradaydık. Şuradaydık geçen günlerde.
Geçen günlerde dün kanka.
Dün oradaydık, şurada.
Atina'dayız zaten.
<laughs>
Atina'daki 17.
Zaten zaman tabii söylememeyi tercih ettik.
günümüz.
Gizli kalsın.
Bu Atina Agorası'na giriş ücreti de 5 euro arkadaşlar.
Evet.
Söylemiş olalım.
Aslında şöyle bir durum var.
Evet, şöyle bir durum var. Normal açıklayalım.
Normalde 10 euro arkadaşlar ama biz EU vatandaşı sandık keriz güvenlikçi.
Aynen öyle.
O yüzden 5 euro verdik.
Yüksek ihtimal beni Alman falan sandı
Berkay görmedi o yüzden.
Aynen.
beni.
Berkay görmedi o yüzden
Yüksek ihtimal.
Aynen.
bizi beşerden aldı.
Aynen öyle.
Bu şekilde buraları biraz daha gezeceğiz.
Neyse o zaman bizim tarzımızda görüşürüz.
Şu anda Agora'dan fotoğraf çektirdik.
Hadi bakalım.
Bayağı iyi fotoğraflar çektik.
Aynen öyle.
Postlar yakında geliyor.
İlk dörtlü
Postlar geliyor.
Yakındı.
fotoğrafımızı gezdiğimiz son günde anca çektirdik amına koyayım.
Olur böyle şeyler. Berkay?
Valla diyeceklerim benim pek bir şey yok. Anın tadını çıkarmaktayım.
Aynen öyle.
Peki kanka. Barış.
O işte zeytin dalı geldi. Zeytin dalı geldi. Güzel geçiyor günlerimiz. Yani hava biraz soğuk.
Aynen öyle.
Hatta bayağı soğuk.
Ya zaten burada gezilecek 2-3 müze var. Onların ikisine geldik amına koyayım.
Ama rakıya, Türk rakısının aynısı gibi bir şeydi.
Ya Türk açısından aynısı aynı.
Abi Türk rakısı bir tık daha iyi ama yani Türk rakısı da çok güzel olduğu için bu da gayet güzel.
Aynen.
Evet.
İçin arkadaşlar.
Arkadaşlar ben alkol önermiyorum kimseye. Bu kadar.
Alper dün kustu.
Kusmadım.
Şaka şaka, Alper iyiydi.
İyiydim ben.
Bu şekilde.
Bu şekilde. Tamam.
Öğlen yemeği yiyeceğiz birazdan inşallah. Biraz acıktık.
Tatlı da yiyebiliriz.
Ya ben acıktım.
Tatlı da yiyebiliriz.
<laughs> Tatlı da yiyebiliriz. Bakacağız duruma göre.
Aynen.
O zaman görüşürüz.
Haydi o zaman devam edelim.
Arkadaşlar şu an baklava aldık.
Ne aldık ne aldık?
Baklava ki.
Baklava ki aldık.
Evet, tadım testi yapacağız. Al kardeşim.
Alper'le Ömer sıçımda. Alper'le Ömer dedim.
Aynen. Ah be, ah be Ömer.
Ah be Ömer.
Alper'le aa geldiler.
Alper'le Berkay.
Efe, ben Efe dedim lan, ne alaka?
Alper daha tuvalette la.
Berkay geldi. Şimdi baklava yiyeceğiz.
Bu ne lan küçücük?
Kanka işte bunu yapamıyor ya.
Sikim parası.
Neymiş baklava des mi?
Dur.
Baklava ki kanka. Lokma deso.
Çok sert lan ama buzdolabında ya.
Berkay bizim şunu şöyle ya. Şöyle tut kanka.
Görüyorsunuz baklava ki. Isırıyorum.
Önce bir Eren ısırsın bakalım.
Aynısı amına koyayım.
Testo Taylan'ın açısı gibi şu an. Hocam.
Aynı vallahi aynı.
Isırıyorum.
Boşa giden 3 euro. Boşa giden şimdi 3 euro düşünüyorum şu an.
Şimdi
Boşa verdik bence parayı.
Bence çok iyi lan.
Tanesi 1,5 euro. Yani bence kazıklandık. Çünkü çok aynı. Adamlar bizden iyi özenti yapmış. İyi çekmiş bizden. Evet, şu an bu kadar. Görüşürüz.